E, oyuncularımı kutluyorum. E, iyi oynadılar. İyi başladık. E, ilk yarıyı farklı bitirdik. İkinci yarı daha da fark olabilirdi. Ama e, maalesef o stres, o baskı bazen oyunculara hata yaptırıyor. Böyle goller yedik. Ama sonunda önemli olan kazanmaktı. Kazandığımız için mutluyuz. Ee, yani Süper Lig kapısı açıldı. Yalnızca içeri girmek gerekir. Onun için de bir galibiyete ihtiyacımız var. İnşallah e, önümüzdeki maçlardan bir tanesini kazanırız. Ama zor. Son iki, son iki maç, oynayacağımız son iki maç çok zor. Göztepe e, savunma anlamında çok iyi sisteme sahip e, ve çok hızlı kontratağa çıkıyorlar. Dolayısıyla e, iki gün izinden sonra e, o maça da hazırlanacağız. E, dediğim gibi önümüzde zor maçlar var. İnşallah istediğimiz hedefe ulaşırız.